Sevgili dostlar merhaba, ben Yasin Çamkaya. Bu sefer Necip Fazıl dosyasıyla karşınızdayım. Böyle bir videom vardı ancak daha kaliteli yapmak isterim. İnşallah beğenirsiniz. Hadi lafı uzatmadan konumuza geçelim. İlk iddiamız Necip Fazıl'ın Filistin cephesi uydurmaları Mustafa Kemal'in Filistin cephesinde kaçtı mı? Yani ben bunu yanlış hatırlamıyorsam bir ya da iki gün önce çürüttüydüm ama gene çürüteceğiz yani. Çürütmeyi seviyorum. Fazıl Bey'in iddiası nihayet 31 Ağustos 1918 7. Ordu ne sağındaki 4. Ordu'ya ne de solundaki 8. Ordu'ya bilhassa orduların grubuna hiçbir haber vermeden ve hiçbir şeye sızdırmadan birdenbire geri çekilmiş. Bir kere ordunun sağında 8. Ordu var. Neyse. Sanders Paşa hatıratında ne diyor? 7. Ordu bu zamana kadar yerinde kalabilmişti. Fakat Albay von Oppe ile bağlantı kurabilmek için 3. Ordu ile geri mevzilerine çekileceğini ordu komutanı bana bildirdi. Yani Mustafa Kemal bildirmiş. Gene Türkiye'de 5 yıl hatıratının 3. cildinde diyor ki öğleden sonra saat 3.30'da 7. Ordu'da telgraftan sonra genel bir geri çekilmeye uygun görmüş. Bu da Mustafa Kemal Paşa'nın Enver Paşa'ya çektiği telgraf. 8. Ordu kalmamıştır, 7. Ordu'yu kuzeye çekmeye çalışıyor. Bu da Genelkurmay'ın yayımladığı 1. Dünya Harbi'nde Türk Harbi, Sina Filistin Cephesi, Harbin başlangıcından 2. Gazze Muharebelerinin sonuna kadar adlı kitap. Bu kitabın bu sayfasını okumayacağım. Linkini vereceğim. Oradan siz istediğiniz gibi yararlanabilirsiniz. Ben bu iddiayı zaten çürütmüştüm zamanında. Bir ya da iki gün önce. Ama dediğim gibi bu tarz iddiaları defalarca çürütmeyi ben şahsen çok seviyorum. Necip Fazıl Kısakürek'in bir diğer iddiasına geçersek, Necip Fazıl Put Adam isimli eserinin 181 ve 182. sayfasında Sakarya Savaşı'nın tarihini 1. İnönü Savaşı'ndan 6 ay, 2. İnönü Savaşı'ndan 3 ay sonra olarak belirtmiştir. 1. İnönü Savaşı'nın 6 Ocak 1921, 2. İnönü Savaşı'nın 23-24 Mart 1921, Sakarya Meydan Savaşı'nın başlangıç tarihi de 23 Ağustos 1921 olarak esas alırsak Sakarya Savaşı 1. İnönü Savaşı'ndan 6 ay sonra değil, 7 ay 17 gün sonra, 2. İnönü Savaşı'ndan 3 ay sonra değil 4,5 ay sonra gerçekleşmiştir. Put adamın reklamını yapan arkadaş ki ben kendisine geri zekalı diyeceğim. Put adamın reklamını yapan geri zekalı inşallah kitabın tahlilini yapmıştır diyeceğim ki yapmamış anlaşılan. Besbelli. Şimdi şu lanet kitaptan birkaç sayfa yansıtacağım. 1. İnönü Savaşı'nın üzerinden 6 ay, 2. İnönü Savaşı'nın üzerinden ise 3 ay geçmişti. Oysa 7 ay 17 gün ve 4,5 ay olacaktı. Fazla söze gerek yok ama ben gene de sayfalara yansıtacağım dostlarım. Yani sıradaki sayfada Yunanlıların saldırısı başlar. Saflarımızda geri çekilmeler zahirenin hesaplanması tutmaz. Hatta planlanan geri çekilme dahi gerçekleşemez. Hemen bir sonraki sayfada zaten taarruzun başladığını belirtiyor. Kısakürek.
6 Ocak 1921 Harekatı. Türk İstiklal Harbi Batı Cephesi'nin 1. 2. İnönü, Aslanlar ve Dumlupınar Muharebeleri 9 Kasım 1920 15 Kasım 1921'dir. Ki bu Kısakürek'in kitabında yazmıyor. Bu Genelkurmay arşivinde yazıyor. Ankara 1999 sayfa 161'de. Demem o ki zaten bu kitap tamamen çöp bir kitap. Yunanlıların ileri harekatını başlaması 23 Mart 1921 harekatıymış. Ki Türk İstiklal Harbi'nin Batı Cephesi'nin 2. İnönü, Aslıhanlar ve Dumlupınar Muharebeleri 9 Kasım 1921 15 Nisan ki bu da Genelkurmay Arşivi Ankara sayfa 307. 23 Ağustos 1921 ve olaylar. Bu da Genelkurmay Arşivinden 1973 sayfa 4. Yani 1973 tarihli. Kitaptan 4. sayfadan. Şimdi Necip Fazıl'la alakalı bir şeyler göstereceğim. Necip Fazıl'ın mebusluk talepnamesi. Kısakürek'in imzası ve fotoğrafı. CHP Genel Sekreterliğine göndermiş olduğu. Bu mebusluk talebi kabul olmuyor tabii ki de. Mebusluk talebi kabul olmadığı zamanki yazısını en son göstereceğim tabii de. Ondan önce bir şey göstereceğim sizlere. Atatürk dirilecektir Necip Fazıl Kısakürek. Bakınız, CHP'ye mebus olmak için. Bu arada söyleyeyim, amacı parti propagandası değil, zaten partide tutmuyorum. Bunu da belirteyim. CHP'ye mebus olabilmek için yaptığı şey. Necip Fazıl Kısakürek kumar oynarken suçüstü yakalandı. Zaten Ümstad'ın da konu hakkında bir itirafı vardı. Onu da dün paylaşmıştım. Son olarak dostlarım, İngiliz ne istemişse onu kabul yerine getirişi. 1. Musul'u terk. 2. Adaları Yunanlara terk. Mısır ve Kıbrıs üzerindeki haklardan feragat. Yunanlılardan tazminat feragatı. İstanbul'u beynelmilel mantıklı hale getirmek başta yanaşıldı diye not düşmüş. Boğazları tahkimden ve asker bulundurmaktan 3 kilometre genişlikte Karadeniz Boğazı'ndan Çanakkale Boğazı'na kadar olan mıntıkayı askerden tecrit etmek ve sonraları da İstanbul'da Yunanlıların kalmasına ve servetlerine sahip olmasına müsaade etmek. Bakın, CHP'ye mebus olmak için başta Atatürk dirilecekti. Mebusluğu kabul olmayınca yan çizmiş. Aha size Üstad Necip Fazıl. Yani bu kadar. Mısıroğlu'nun da dün paylaşmış olduğum yaşayış olarak Müslüman değildi itirafıyla birleştirirsek Fazıl tam bir palavracı. Artık kapanış yapalım dostlarım. Videolarımın devamı için kanalıma abone olup video istek ve önerilerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca şunu da belirteyim sizlere. Yani bu videoya gelecek yorumları az çok tahmin edebiliyorum. Aman reis sakin ol, bizi mi öldüreceğim gibi sesimin tonundan dolayı. Onun için de özür dilerim. Hoşça kalın. Hepinize esenlikler.